Rıza Çalımbay'ın ayrılığı sonrası Sergen Yalçın ve Bruno Genesio'nun isimleri öne çıkarken 57 yaşındaki Fransız çalıştırıcı ile anlaşmaya varıldığı iddia edildi. Genesio ile 1,5 yıllık sözleşme imzalanacağı söylenirken Ocak ayında da en az 3 takviye istedi. Başkan Hasan Arat'ın deneyimli yabancı teknik direktör önceliği olduğu söylenirken haberin detayında Sergen Yalçın'ın da önemli seçeneklerden olduğu yer aldı. Henüz transfer teklifi olmasa da konuşulan isimlerden birisi de Sergen Yalçın. Yönetimde Sergen Yalçın'a karşı olan isimler de var. Başkan Hasan Arat ise yabancı teknik direktör istiyor. Feyyaz Uçar ile Samet Aybaba'nın Sergen Yalçın'la yapacağı görüşme rafa kaldırıldı. Siyah beyazlılarda teknik direktör arayışları devam ederken yönetim içinde fikir ayrılıkları yaşanıyor. Beşiktaş yönetimi Rıza Çalımbay'ın ayrılığı sonrası yabancı isimlere yoğunlaştı. Ancak A Plus teknik direktörlerin yüksek maliyeti ve talep ettikleri sözleşme süresi görüşmeleri tıkadı. Beşiktaş'ın yoğunlaştığı Bruno Genesio ile görüşmeler devam ediyor. Fransız teknik adam büyük oranda ikna edilse de Feyyaz Uçar'ın açıklamaları sonrası Sergen Yalçın ismi de sesli bir şekilde konuşuluyor. İşte bu noktada yönetim içinde ciddi kriz yaşanıyor. Beşiktaşlı kurmaylar Sergen Yalçın'ı isteyen ve istemeyen şeklinde ayrıldı. Başkan Hasan Arat ise tercihini yabancı teknik direktörlerden yana kullanmak istiyor. Beşiktaş'ta tüm bu gelişmeler ışığında Sergen Yalçın'la görüşme gerçekleştirilemedi. Samet Aybaba ve Feyyaz Uçar'ın yapması planlanan görüşmede şu an için rafa kaldırıldı. Öte yandan Beşiktaş'ın yurt içinde futbolcu arayışı da devam ediyor. Beşiktaş, Adana Demirspor'dan Yusuf Sarı'yı radarına aldı. Siyah beyazlılar bu sezon ligde 15 maçta 7 asistle yıldızlaşan 25 yaşındaki futbolcu için yeni teknik adamın gelmesinin ardından harekete geçmeyi planlıyor. Beşiktaş'ın Yusuf için 2,5 milyon euro civarında bir bütçe ayıracağı öğrenildi. Ancak Yusuf'a Fransa Lig 1'den Nice ve Rennes'in talip olduğu aktarılırken devre arasında oyuncunun tavrı belirleyici olacak. Alanyaspor maçında yaşadığı sakatlık nedeniyle ameliyat olarak sezonu kapatan Oxlade-Chamberlain'in geleceği merak konusu oldu. Siyah beyazlılar sezonun geri kalanında forma giyemeyecek olan İngiliz yıldızının lisansını dondurarak yabancı kontenjanda yer açmayı hedefliyor. Ancak 4 ay sahalardan uzak kalacak olan futbolcunun maliyeti de dikkat çekiyor. Beşiktaş'a 2,5 milyon euro maaş, 1,5 milyon euro imza parasıyla imza atan Chamberlain'in 3 senelik 9 milyon euro maliyeti var. Chamberlain'in bu sezonu kapamasıyla gelecek sezonlarda sakatlığının ardından nasıl bir performans sergileyeceği de merak konusu. Mali konularda darboğaz gittikçe artarken Chamberlain'in konusunda yeni aksiyonlar alınabileceği belirtiliyor.
Kapat. Ha.
Acaba Mert diye bağırsam duyar mı?